Baktıkça içinizi yakacak Dubai sokaklarına terk edilmiş lüks araçları sizler için derledik. Belki de Türkiye'de bulunması halinde piyasa değeri 100 bin ile 500 bin TL edecek araçlar bulunuyor. Hal böyleyken Dubai'de bu araçlar belli başlı sebeplerden gerek garajlarda gerekse yol kenarlarında çürümeye terk edilmişler. Şu anda da resimde görmüş olduğunuz tüm resimleri Dubai'ye seyahat eden ünlü bir fotoğrafçı tarafından resmedildi. Hatta eski bir arabayı çöp olarak bile kullanmışlar. Dubai'de ise bu durumlar sık sık yaşanmaktaymış. Oraya gelen zengin iş adamları bir aylık tatillerinde bir araç satın alarak orayı gezip daha sonrası ise orada bırakıp gidiyorlarmış. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.